Bu videoyu izlerken kalbin sıkışacak. Çünkü bir baba evladına ulaşamıyor ve hayatta kalmak artık sadece maddi değil, manevi bir mücadele. Bu bir boşanma davasının ötesinde, bu bir adamın hem aşkını hem çocuğunu hem de hayatını kaybettiği ama yine de pes etmediği bir hikaye. Gerçek, acı ve bizden. Ben bir zamanlar günde on iki saat çalışan bir güvenlik görevlisiydim. Lüks otellerde tatiller yapmış, iki ev satmış, çocuklarım okusun diye geceleri uykusuz kalmıştım. Ama bir gün geldi bana şiddet uyguladı dediler. Oysa tek yaptığım sessizce ağlamaktı. Bir baba olarak kızım neden beni unuttu? Oğlum nasıl olur da beni düşman gibi görebildi? Diye geceleri kendi iç sesimle boğuştum. Hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı, kira borcu, işsizlik, bunlar yetmiyormuş gibi bir de evlat hasreti. Bir babanın yaşadığı maddi kriz değil, duygusal kıyametti. Sen olsaydın ne yapardın? Evladın sana sırtını dönerse onu hala sever miydin? Hiçbir geliri olmadan umutla her sabah uyanabilir miydin? Bu süreç bana bir şey öğretti. Gerçek baba olmak maddiyatla değil, sabırla ölçülüyor. Her terk ediliş içimde yeni bir direniş doğurdu. Artık biliyorum, umut en karanlık anda başlar. Sen de bu duyguları yaşadıysan yoruma bir kalp bırak. Bu kanal yalnız değil. Sen de asla yalnız olmayacaksın.